Bu konuda daha önceki talimatlarımız açık ve net. Gözaltına alınması noktasında tüm birimlerimizi uyaralım.
Deniz 4 Ağustos 1984 yılında İzmir'de dünyaya gelmiş ve daha dünyaya geldiği ilk günlerde hayatın kötü yüzüyle karşılaşmış, ailesi tarafından çocuk esirgeme kurumuna bırakılmıştı. 3 aylıkken onu evlat edinen Bircan ailesiyle birlikte ismi ve kaderi de değişmişti ya da herkes öyle zannetmişti. Tüm Türkiye onu Burçin Bircan olarak tanımıştı. Çocukluk yılları ailesiyle birlikte mutlu bir şekilde geçmişti ve çevresi tarafından sevilen bir insandı. Derslerinde başarılı çalışkan bir öğrenciydi. Göztepe Anadolu Meslek Lisesi kuaförlük bölümünde okuyordu ve küçüklüğünden gelen bir manken olma isteği vardı. Söylenenlere göre çocukluk yıllarında evdeyken bütün elbiselerini tek tek giyip aynanın karşısına geçer, kendini izlerdi. Ailesi ise onun küçük olduğunu, büyüdüğü zaman bu düşünceden vazgeçeceğini düşünmüştü. Burçin ailesiyle birlikte mutlu bir yaşam sürdürmeye devam ediyordu. Ta ki gerçeklerle yüzleşene kadar. Ailesi psikologlara da danışarak Burçin'e evlatlık olduğunu söyleme kararı almıştı. Antalya'ya gittikleri bir yaz tatilinde gerçekleri Burçin'e söylemişlerdi. Ancak hiçbir şey bekledikleri gibi olmamış. Burçin neye uğradığını şaşırmış, söylenenlere inanmamıştı. Hatta sert tepkiler göstermiş ve ailesine karşı cephe almıştı. Ailesi olanların şok etkisiyle gerçekleştiğini, geçici bir tepki olduğunu düşünmüştü. Ancak Burçin'in kendi içinde yaşadığı duygular öyle değildi. Mutlu geçen çocukluk yıllarının ardından ergenlik döneminde yüzleştiği gerçekleri kaldıramayan Burçin'in hayatında sapmalar yaşanmıştı. Burçin hayatıyla ilgili kararları kendisi almaya ve tek başına hareket etmeye karar vermişti. Kimseyi dinlemeyecek ve hayallerini yaşama yolunda ilerleyecekti. Manken olup ünlü birisi olacaktı. Ergenlik yaşlarında yaşadığı psikolojik dağılım onu asi bir yapıya büründürmüş ve hatalar silsilesi ilk olarak okul hayatıyla başlamıştı. Burçin okulu bırakmıştı. Annesi ve babasının evde olmadığı bir gün evdeki bütün eşyalarını toplamış ve evden ayrılmıştı. Hayat en kirli yüzünü daha evden ayrılışının ikinci gününde göstermişti. Bodrum'dan İzmir'e gitmek için yol kenarında otostop çekerken içinde 3 erkeğin olduğu bir araç durmuş ve Burçin'i araca almıştı.
Daha hayatın başlarında olan Burçin, bu insanların ne kadar tehlikeli olduğunu düşünememişti. Burçin'in bindiği araçtaki üç adam yolculuk sırasında aracın içinde alkol kullanıyordu. Başına gelecekleri bilmeden bu üç adamın aracına binen Burçin, üç adam tarafından saldırıya uğramıştı. Defalarca tecavüz edilen Burçin, daha ilk günden yaşadığı faciayla daha da kötü hale gelmişti. Eve geri dönmek istese de bu halde geri dönemeyeceğini düşünmüştü. Ona göre tek başına ayakta kalmak zorundaydı. Sigara ve alkol en yakın arkadaşı olmuştu. Barlarda takılıyor, gece hayatına veriyordu kendini. Bir gün bir arkadaşının daveti üzerine gittiği evde bulunan ziynet eşyalarını çalmıştı. Polisler yaptıkları araştırmada Burçin'i gittiği mekanlardan birinde bulmuş ve polisleri gören Burçin itiraz etmeden suçunu kabul etmiş, böylelikle hırsızlık suçu ile ilk resmi sabıkası kayda geçmişti. Mahkemece 1 yıl 1 ay hapis cezasına çarptırılmış, daha önce sabıkasının bulunmaması göz önüne alınarak ceza para cezasına çevrilmişti. Ancak bu onu suç işlemekten alıkoymamıştı. Boş vermiş serkeş yaşamına devam ediyordu. 2001 yılında yine gittiği gece kulüplerinin birinde Beşiktaş'ta oynadığı bilinen bir basketbolcu ile tanışmış, gece onun evine gitmişti. Gece yarısı uykusundan kalkan Burçin eve gelirken bindiği aracın anahtarını bulunduğu yerden almış ve ehliyeti olmamasına rağmen aracı kullanmaya başlamış ancak çok gidemeden kaza yapmıştı. Aracı olduğu yerde bırakıp kaçmıştı. Kazadan önce araç sahibi aracının çalındığını bildirmiş ve suç duyurusunda bulunmuştu. Burçin bu kez otomobil hırsızlığı suçu sebebiyle yakalanmıştı. Burçin yaptığı son olayla pişman olsa da artık çevresindeki insanlar ona güvenmiyordu. Artık ona göre İzmir'den ayrılma zamanı gelmiş ve İstanbul'a gitme kararı almıştı. Ancak İstanbul'da da yaşam tarzı değişmemişti. Bu kez İstanbul'da gittiği bir gece kulübünde yeni birisiyle tanışmış ve geceyi onun evinde geçirmişti. Başından geçenleri o adama anlatmıştı. Onun arkadaşça yaklaşımı Burçin'e güven vermişti. Ancak Burçin'i uyuşturucu ile tanıştıran kişi bu adamdı. Burçin bu adamla birlikte geziyor, yavaş yavaş istediği serbest hayatı yaşıyordu. Çocukluk hayali tekrar aklına geliyor ve hayal ettiği hayatı yaşama isteği tekrar canlanıyordu.
Etiler'de bulunan bir mankenlik ajansına başvurmuş ve hızlı bir geri dönüş almıştı. Bir tekstil firmasının katalog çekimine katılmıştı. Yaptığı ilk işten ilk parasını kazanmış ve kazandığı parayla gece hayatına devam etmişti. Bir süre sonra ajanstan bir erkek oyuncu, Burçin ile iletişime geçmiş ve bir filmde kadın oyuncu ihtiyacı olduğundan bahsetmişti. Kendisine ulaşan bu adam ile tanışıp arkadaş olan Burçin sete gitti ve çekimler başladı. Ancak bilmediği bir şey vardı. Burçin'in oynadığı sahneler montaj ekibinin müdahalesiyle değiştirilmiş ve bir erotik film haline getirilmişti. Burçin tekrardan hüsrana uğramış ve yapım şirketinden parasını alamadığı için parasız kalmıştı. Para kazanabilmek için kısa süreli işlerde çalışmıştı. O dönem Yaşar isminde bir sevgilisi olmuş ve düzenli bir hayat kurmaya çalışmıştı. Ajanstan iş gelirse çalışıyor, parasını kazanıyordu. Ev tutmuş, kendine ait bir düzen kurmuştu. Ancak sevgilisinden ayrılınca tekrar yalnız kalmış ve gece hayatına geri dönmüştü. Hayatındaki geri dönülmeyen son bu şekilde başlamıştı. Nedim isimli bir adamla tanışmış ve kısa sürede sevgili olmuştu. Burçin sevgilisine güvenmiş ve ona başından geçenleri anlatmıştı. Nedim ise onun acılarına çare olacağını söyleyerek Burçin'i uyuşturucu batağına çekmişti. Burçin çok kısa sürede bir bağımlıya dönüşmüştü. Nedim ile birlikte uyuşturucu kullanıp barlarda takılıyorlardı. Ancak Nedim yabancı madde satışından hapse girince Burçin tekrardan yalnız kalmıştı. Eski sevgilisi Yaşar'a dönerek düştüğü pisliğin içinden kurtulmak istemişti. İlk başta iyi ilerleyen ilişkileri fazla uzun sürmemişti. 2002 yılına gelindiğinde Ford Model yarışmasına katılmış ve birinci olmuştu. Daha sonra Dominik Cumhuriyeti'nde yapılan Ford Supermodel of the World isimli yarışmaya katılmış ve Türkiye'yi temsil etmişti. Ancak yarışmanın ardından tanınmasıyla kirli geçmişi peşinden gelmiş, hırsızlık ve erotik film haberleriyle gündeme gelmişti. Bir süre ortalarda görünmeme kararı almış, bu süre içerisinde de ailesiyle iletişime geçmiş ve onlarla barışmıştı. Ailesinin yanına dönmüş ve Dominik'teki yarışmaya hazırlanmıştı. Ailesiyle birlikte olmak ona iyi gelmişti. Kendinden emin bir şekilde Dominik'e gitse de istediği sonucu alamamıştı. Ancak hayalini kurduğu dünyanın kapısını aralamıştı.
Amerika'nın en büyük firmalarından teklif almış, artık bir yıldız olmuştu. 2003 yılını ailesiyle birlikte geçirmişti. Hayatı normale dönüyor gibi görünse de arkasında bıraktığı kirli izler onu takip etmiş, bir şekilde onu uyuşturucuya alıştıran Nedim ile tekrar bağlantı kurmuştu. Nedim, Burçin'in parası bitene kadar onu kullanmıştı. Burçin tekrar yanlışı tercih etmiş ve hem işsiz hem parasız kalmıştı. Artık para bulmak için her yolu deneyecek noktaya gelen Burçin, kadınları zengin iş adamlarına pazarladığı bilinen Arda isimli şahısla görüşmüştü. Arda'nın tanıştırdığı Önder isimli adam, Burçin'in bu durumunu görmüş ve yardım etme teklifinde bulunmuştu. Burçin bu teklifi kabul etmiş ve tedavi için hastaneye yatmıştı. Yılbaşı gecesini hastanede geçirmek istemediğini Önder'e söyleyen Burçin, Önder'in desteği ile 2 günlüğüne hastaneden çıkmış ve otele yerleşmişti. Ancak Burçin, Önder'e verdiği sözü tutmamıştı. Otelden ayrılan Burçin Önder'in uyarılarına rağmen geri dönmemiş, yılbaşını arkadaşının evinde parti yaparak geçirmişti. Artık Önder'in de desteğini kaybeden Burçin tekrar yalnız kalmıştı. Bu kadar olumsuzluğun üzerine bir de krize giren Burçin, Sabri isimli uyuşturucu satıcısına ulaşarak yardım istemişti. Sabri Burçin'i alarak Gürsel isimli birinin evine götürmüştü. Burçin burada 2 gün boyunca uyuşturucu madde kullanmış ve yüksek dozda uyuşturucu madde kullanmaktan hayatını kaybetmişti. Sabri panikleyerek cesedi ortadan kaldırmak istemiş, Gürsel ise müdahale edip hastaneye götürmek istemişti. Ancak Sabri buna izin vermedi. Burçin'in cansız bedenini mezarlık kenarına bırakıp kaçmışlardı. Burçin'in yol kenarındaki cansız bedenini gören bir kamyon şoförü polisi arayarak durumu haber vermişti. Yapılan araştırma sonucu görevli memurlar, Burçin'in telefon kayıtlarına ve otelde bıraktığı günlüğüne ulaşmıştı. Önder ve ajans sahibi Cavidan isimli kadına ulaşan polis ekipleri hızlı şekilde araştırmayı sürdürmüş. Alınan bilgiye göre Burçin'in telefonu son olarak Gürsel'in evinin bulunduğu konumdan sinyal vermişti. Gürsel ise dönemin ünlü gazetecilerinden Savaş Ay'ı arayarak Mehmet Takma ismini kullanmış ve her şeyi anlatacağını söylemiş. İfadesinde Sabri'nin ismini vermişti. Savaş Ay ile konuşmaları ise şu şekilde gerçekleşmişti.
Ne işi vardı Burçin'in evinizde? Ben ne adını, ne şekil şemalini bilirdim. Bu alemden tanıdığım iki eski arkadaş, Sabri ve Kerim getirdi onu. Sabri İstanbul'un her iki yakasına da mal dağıtır. O da mankenlerle, sinema yıldızları ve şarkıcılarla sıkı fıkıdır. Kerim'i de hem bu alemde hem sanat dünyasında tanımayan yoktur. Neyse kız geldi. Üstünde bir bermuda, şort bir de penye tişört. Üşümüş, donuyor. Hemen gittim benim eşofmanları verdim. Hani ceset resminde görülen o yukarıya sıyrık üst eşofman var ya, o benimdi. Siz mi verdiniz eroini ona? Yok canım. Orası benim annemle oturduğum ev. Ama o sıralar annem yoktu. Bunlar geldi, kendi malzemelerini çıkarıp kullandılar. Ben bıraktığım için dokunmadım tabii. Ne konuşuldu, neydi muhabbet? Takılmış plak gibi aynı şeyi söylüyordu hep. Benim evimi vermediler, benim arabamı vermediler, filan. Ne zaman fenalaştı? Ne yaptınız? O gece uyuduk. Sabah o iki arkadaş gitti. Kız uyusun mu burada? Dediler, ben de olur dedim. Bir ara kalktı, kahvaltı vereyim. Dedim istemedi, kalan malın yarısını da vurdu. Neden engel olmaya çalışmadınız? Abi dinletebilir misin? Madde bağımlısına kırbaç vursan durmaz. Sonra bir daha vurdu ve kaçınılmaz son oldu. Düştü yığıldı kanepeye. Hemen kalp masajı filan yaptım. Ağzından böyle böyle köpükler gelmeye başladı. Sonra ellerimin arasında ölüverdi. Telefona sarılıp çağırdım o arkadaşları. Panikle geldiler. Sabri, Kerim ve yeğeni İbrahim geldi. Bu İbrahim de sosyetenin kokain torbacısıdır. Bazı ünlü isimlere hem de kulislere kadar gidip mal verir. Ne oldu peki? Ne yaptınız? İbrahim ve Kerim hemen kaçtı. Sabri'yi zor durdurttum. Alıp karga tulumba indirdik aşağıya. Kızı hastaneye bırakalım önerime sinirlenen Sabri, daha önce ölen Selen'i sevgilisi hastaneye götürdü, çocuğu içeri attılar. Biz de hastaneye götürürsek 10 sene giydirirler. Top sahasına bırakıp kaçalım dedi. Yolda çevirme yapan polislere arka koltukta hastamız var görmüyor musunuz dedik. Polis yolu açtı. Korktuğumuz için mezarlığa bırakıp oradan hızla ayrıldı. Kusura bakma ama insanlık dışı bir iş yaptığınız. Ne desen haklısın.
Burçin Bircan bence intihar etti. O son şırıngayı yapınca öleceğini biliyordu. Gitti hastanede Balıklı Rum'da kanı temizlenmiş. Yüksek dozu art arda vurunca sonuç kaçınılmazdır. Ha bu arada ceset bizim onu bıraktığımız yerin 700-800 metre ilerisinde ayakkabısız ve çantasız bulunmuş. Eve gelince kızın iğne yaparken sızan kanları temizlediği havlu ve masa örtüsünü attım. Sonra büfenin üzerinde duran 20 yaşındaki kızımın resmine gözüm takıldı. Bircan'la aynı yaştaydı. Karar verdim, sizi arayıp her şeyi anlatıp öyle teslim olacaktım. Diyerek olanları anlatmış, Gürsel ve Sabri tutuklanmıştı. Adli tıbbın raporuna göre Burçin iki farklı yasadışı maddeyi birlikte kullandığı için intihar ettiği değerlendirilmişti. Çıkarıldıkları mahkemece Gürsel Bıçakçı 16 yıl 8 ay, Abdülkerim Bulut ise 10 yıl hapis cezasına çarptırıldı. İstanbul 5. Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki duruşmaya tutuklu sanık Gürsel Bıçakçı katıldı. Gürsel, suçsuz olduğunu belirterek tahliyesine karar verilmesini talep etti. Verilen aranın ardından kararını açıklayan mahkeme heyeti, Gürsel'in Burçin Bircan'ı uyuşturucu madde vererek olası kast ile öldürdüğünün anlaşıldığını bildirdi. Sanığın eyleminin TCK'nın 81. maddesi uyarınca müebbet hapis cezası gerektiren suçlardan olduğunu belirten mahkeme heyeti, Gürsel'in bu eylemi olası kast altında gerçekleştirdiğini dikkate alarak TCK'nın 21. maddesinin 2. fıkrası uyarınca 20 yıl hapis cezasına çarptırdı. Mahkeme heyeti, Gürsel'in bu cezasını, yargılamanın tüm aşamalarındaki saygılı tutumu ve davranışları nedeniyle 16 yıl 8 ay hapis cezasına indirdi. Abdülkerim Bulut'un Burçin'e uyuşturucu madde temin ettiğini kaydeden mahkeme heyeti, sanığı TCK'nın 188 maddesinin 3. fıkrası uyarınca suçun işleniş şekli, meydana gelen tehlike ve sonucun ağırlığını göz önüne alarak 7 yıl hapis, 12 gün karşılığı adli para cezasına çarptırdı. Abdülkerim'in temin ettiği maddenin eroin olması nedeniyle cezasını 10 yıl hapis cezasına çıkaran mahkeme heyeti, bu sanık hakkında yakalama emri çıkarılmasına karar verdi. Sanıklardan Tahir Küçükbacak'ın beraatını kararlaştıran mahkeme heyeti, Sabri Kurban'ın dosyasının da yakalanamadığı için ayrılmasına hükmetmişti. Daha hayatının baharında yaşamını kaybeden Burçin, arkasında acılı bir hikaye, birkaç fotoğraf ve yazdığı günlüğü bıraktı.
Hayatımda annem ve babam var diyemiyorum. Onları çok seviyorum. Benim için çok önemliler. Ama gene de böylesine karışık, hayatımın derinliklerine sokmak istemiyorum onları. Çünkü onların kendi dünyalarında benim iyi olduğumu bilip rahat etmelerini istiyorum. İşte bu dünyanın dışında, benim dünyamda tek varlık, tek güç veren şeydi Yaşar. Ve artık yok. Asla olmayacak. Sonsuza dek. Üstelik dün gece adet günüm geçtiği için eczaneden test aldım. Kontrol yaptım. Ve sonuç beklediğimden bok çıktı. Hamileyim, lanet olsun. Dünyanın en büyük ajansına bağlı olarak mankenlik yapıyorum. Dünyaca ünlü top modellerin arasına girmeye hazırlanırken bu bebek nereden çıktı? Hangi aydayız, ayın kaçı bilmiyorum. Yıllar sonra pis bir eroinmanım, kimin yanında yerim olabilir ki? Bana öğrendiğinde evi terk etmemi istemiş. Melike telefonlarıma çıkmıyor. Sokaktayım. Evden kaçalı 5 yıl oldu. Kötü krizler atlatıyorum. Hastayım. Saat öğleden sonra 5 gibi Recep'le buluşacağım. İnşallah beni tedavi edecek. Ailem yıllardır bu senin hayatın kararını ver deyip duruyordu. Şimdi 20 yaşındayım. Bana geri gel, Deniz'le evlen, kurtul diyorlar. Artık çok geç anneciğim, babacığım. Artık o küçük, mutlu, hayatı seven Burçin yok. Yine evim yok. Sokaktayım. Yani her gün banyo yapacak bir yer arıyorum. Haftada bir kez yıkanıyorum. Onu da yapabilirsem. Tam eroinman oldum. Yıllardır kurtulmak istiyorum. Ailemi aradım ama onlar beni kabul etmediler. Tek istedikleri Deniz'le evlenmem. Eroinmanım. O çocuğu da kirletemem. Bu yüzden ondan uzak duruyorum. Evim yok. Bir işim de, param da yok, sevgilim de, hiçbir şeyim yok. Bütün eşyalarımı, bilgisayarıma kadar sattım. Sadece tablolarım ve giysilerim Burcu'nun deposunda, en samimi arkadaşım, dostum. Banu bile beni istemiyorsa işim bitti demektir. Geçenlerde Taylan aradı ve beni evinin kapısından kovduğuna pişman olduğunu, yanıma gelmek istediğini söyledi. Evim olmadığı için ona gel diyemedim. Cavidan hala pasaportumu vermemekte ısrarlı. Annemi arayıp İzmir'e dönmek istediğimi, orada çalışıp evimizde kalmak istediğimi, sokakta kaldığımı söyledim. Ama babam inatla kabul etmiyor. Herkes oruç tutuyor, herkes ailesiyle orucunu açıyor. Bazen reklamları izlerken ailemle sahura kalktığımız günler aklıma geliyor. Boğazıma yumruk tıkıyorlar sanki, lanet olsun. Çıkıyorum şu boktan yaşantıdan. Üstüm başım leş gibi. Kaç haftadır üstümde aynı kıyafetler var, utanıyorum. Gece kulübe bile gitmiyorum. Acayip çirkinleştim, zayıfladım, kendimden nefret ediyorum. Bazen annemi istiyorum. Ona sarılmak, koklamak, dokunmak. Ama yok, kim bilir nerelerdedir. Tanrım bana öyle birini yolla ki beni kendimden bile çok sevsin, elimi tutsun, beni bu pislikten çıkarsın.
Her şeyimi eroin almak için sattım. Beni bu pisliğe alıştıran Nedim pisliği şimdi benden daha mutlu ve ailesiyle. Kurtulmak ve yeniden mankenliğe başlamak istiyorum. Çok mutsuzum. Bunun sebebi bendim. Türkiye birincisi olup sonra Dominik Cumhuriyeti'nde dünya üçüncüsü seçildikten sonra bu iğrenç, beş kuruşluk insanların şiddetine maruz kalmam haksızlık. Bir yere gelmiş olmama rağmen nasıl oluyor da ben bir bok yapamıyorum? Tabii her şey o pislik kadın Cavidan Kutlu yüzünden. Ona ömrümün sonuna kadar beddua edeceğim. Allah'ım, Ramazan gününde diliyorum ki bir anda her şey tersine dönsün ve inanılmaz bir yükselişe geçeyim. Balıklı Rum'da geçen 20 günün sonunda Önder beni çıkardı. Dün yeni yıldı, beni Müge'nin evine bıraktı. Beni Balıklı Rum'a yatıran Önder, artık başımın çaresine bakmam gerektiğini söyledi.
Burçin, bugünlüğüne yazdığı yazıdan 7 gün sonra Kozlu mezarlığında yol kenarına bırakılmış halde bulunmuştu.
Bu konuda daha önceki talimatlarımız açık ve net.